Sağ olsun bir tane polis bize yol gösterdi. Ha, burada durak varmış. Durağa binip gidebiliyormuşuz. Evet. Bir gözaltı yolculuğumuz daha da sona erdi. Şu an İstanbul'a doğru gidiyorum. Hakkımızda hayırlı olan olsun. Ne diyelim? Bize yaşama hakkı vermiyorlar. Yaşama şansı vermiyorlar. Ben bu olaydan sonra artık tamamen umudumu kestim. Ben de hiç umudum kalmadı artık. Ne adalete, ne insanlara, hiç kimseye, hiçbir şeye artık inancım kalmadı. Emniyet Müdürlüğü de karşıda. Şu an böyle bir yerdeyim. Burası Emniyet Müdürlüğü. Gelen otobüsü bekleyeceğim ama otobüs ne zaman gelir, hangi otobüs gelir hiçbir bilgim yok.